Sıfırdan ev kuruyorum serimin Madame Coco alışverişine hoş geldiniz. Öncelikle tekstille başlamak istedim. İki tane farklı yastık kılıfı ve gelen misafirlere vermek için peştemal aldım. Bu alışverişi yapalı bayağı uzun zaman oldu. O yüzden aldıklarımı bile unutmuşum. Şöyle iki tane havlu ve bir peştemal daha çıktı. Ve bolca saklama kavanozu almışım. Bu gösterdiklerimin hepsinden dörder adet aldım. Kapakları ahşap, kendileri cam. O yüzden herhalde yükselmişim. Bu kadar kavanozu ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Sonra şöyle manasız bir tabak seti çıktı. Bunları ne için aldım hatırlamıyorum. Muhtemelen çay bardağına altlık olarak düşündüm. Ve yine şöyle pasta, börek, çörek saklamak için bir kap almışım. Kapağı plastik çıktı, ona üzüldüm ve şu tepesine takılan şeyi asla beceremedim. Ve şöyle aşırı çirkin ama işlevsel bir limon sıkacağı almışım. Arkadaşlarım ucuza kaçıp bana borcam hediye getirmesinler diye kendi borcamımı kendim aldım. Şöyle fırına girebilir iki tane tatlı kap, ne pişireceğiz bilmiyorum. Her ne kadar çay içmesem de evime gelecek misafirlerime saygım sonsuz olduğundan çok şık, incecik bir bardak seti aldım. Kupaları neden aldığımı inanın bilmiyorum. Sanırım çok uygundu fiyatı, belki ona kalmışımdır. Şu an çok şeklini şemalini beğenemedim. Ve son olarak Madame Coco'dan aldığım en güzel şeyi size gösteriyorum. Alışverişim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.